Artık Kader'in kılına bile zarar vermeyecekler. Ben annesi olarak onunla ilgileneceğim.
Ben de sanıyorum ki anneliğini hatırladın. Çocuk niye dönmek istesin o eve?
Kendi evine dönerken kontrol edersin istersen, nasıl olsa yolunun üstü.
Gidelim.
Gidemem. Zeynep abla git.
Tamam, tamam. Berrak sorumluluklarını alacak, o çocuğa bakacak. Günahın bedelini o çocuk ödeyecek. Öyle bir dünya yok.
Ne yapacaksınız? Kalbine merhamet mi koyacaksınız?
Kızlara gerçek sebebi söyleyeceğim.
Serhat, bize bunu yapma.
Boşuna çırpınıyorsun Berrak.
Oyun daha yeni başlıyor Cihan.
Kim o adam? Sen bana kim olduğunu söyle. Ben de gidip işini bitireyim.
Ailede ahlaksız damgası yiyen tek kişi olmak ağrıma gidiyor. Herkes payına düşen bedeli ödesin.
Güller ve Günahlar yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.